Bunlar bir kısmı benim, bir kısmı öğrencilerin, öğrencilerin e, maliyetlerini çıkarmaları adına biz satıyoruz ama
Ee, Buna biz bakır rölyef diyoruz. Bunun farklı rölyef şekilleri de var. Alüminyum rölyef, bakır rölyef. Bu da bakır rölyef örneği. Öncelikle bunu düz bir zemin üzerine çökertmeler ya da kabartmalar yaparak işliyoruz. Özel kalemlerimiz var tabii ki, bakırdan kalemlerimiz var. Ee, işledikten sonra en sonunda bakır oksitle birlikte bunları boyuyoruz. Mesela burada bir kar tanesi modeli görüyoruz. Burada her bir tanesinde Allah yazıyor. Dikkatli bakarsanız görebilirsiniz. Burada da ikra yani oku yazıyor. İki taraflı, çift taraflı bu. Her iki taraftan bakınca da ikra yazısını görebilirsiniz. Ee, bu modelimizde de e, güç yalnızca Allah'tadır yazıyor Arapça bir şekilde.
Yaklaşık on iki on üç tane kalın fotoğraflarla yapıyoruz bu sanatı. Tretuvar bıçağı denen keskin bir bıçağımız var. Fotoğrafları onlarla kesiyoruz. Burada amaç görseli daha üç boyutlu ve daha e, derinlik katmak görsele. Bu şekilde arkasına çöp şişlerimiz var ve silikonumuz var. Üstü, üst üste yapıştırarak ilerliyoruz. Bu şekilde.
Ne kadar sürdü bunu yapmanız?
Yaklaşık üç ay sürüyor.
Şöyle söyleyeyim. Peki boya ve e, renklendirmeyi nasıl yaptınız?
Herhangi bir boya yok. E, fotoğrafları üst üste birleştiriyoruz. O şekilde.
Hı, hazır fotoğraflar.
Aynen, hazır fotoğraflar. Ama el emeği gerçekten çok. Çünkü şöyle yani pencereleri kesmek bile gerçekten emek istiyor. Herhangi bir hatada bütün fotoğraf, bütün tablo mahvolabilir.
Tabii bir filografi çalışması. Burada bir dervişin anne karnından aslında hiçliğe olan yolculuğu anlatılıyor. Bildiğiniz gibi İslam motifinde vav anne karnındaki cenin pozisyonunu, aynı zamanda secdeyi falan anlatır. Burada bir dervişin anne karnından hiçliğe olan yolculuğu anlatılıyor.
Nasıl bir teknik kullandınız bunda? Neler var?
Önce çiviler çakılıyor. Ee, e, bir sıraya göre çakılıyor yani. Yani yalnız çakarsanız elinizle çakmanız gerekiyor ya da elinizi falan yaralayabilirsiniz. Daha sonra telle, bakır tellerle sarıyoruz. Böyle.
Ne kadar sürdü bunu yapmanız?
Yani üç dört ayımızı rahat alıyor düzenli bir çalışmayla.
Sosyal Bilimler Lisesi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Ali Atalay. Okulumuzda öğrencilerimizle rölyef, filografi, mozaik tarzı çalışmaları yapıyoruz. Maksadımız öğrencilere sanatı sevdirmek ve aynı zamanda derslerinde olan başarıya da odaklanma konusunu artırdığı için, daha iyi odaklanabildikleri için başarılarını artırıyor, katkı sağlıyor.
otuz kırk civarı çalışma yaptık bu sene. Çalışmalarımızın bir kısmı şu an misafirlerimize sergilenmek üzere teşhir alanımızda bulunmaktadır.
Hocam e, bu çalışmalarda farklı farklı e, uygulamalar ve teknikler kullanılmış. E, kısa kısa bahsedebilir miyiz? Yani hangi tür e, teknikler var?
E, filografi sanatımız e, çivi ve telin e, biz aşkı olarak ifade ediyoruz. O iki e, unsurun bir araya gelmesiyle yine bir boyut kazandırarak e, bütün e, özellikle hat yazılarında daha çok ön plana çıkarıyoruz. E, ve çok ciddi uzun süreli çalışmalar, e, ciddi bir sanatsal eğitim veriyoruz. E, öğrencilerimizin yoğunlaşmasını, dikkatini bir alana toplanmasını sağlayan çalışmalardan birisi. E, rölyeflerimiz var. E, derinlik, boyut kazandırma konusunda öğrencilerimizin doğaya, e, çevreye bakışlarını zenginleştiren, çevrelerini daha iyi anlamalarını, anlam kazanmalarını sağlayan çalışmalarımız var.